Ben Eylül Sunar. Namı diğer Vapur Filozofu. Kimlikte 21, görüntüde 17, ruhunda 57, hayatta didinen, hem herkes gibi hem de kimse gibi alelade biri. Kadıköy-Beşiktaş hattının hiç de çatlak olduğunu göstermeyen, gözlüklü, sempatik, biraz da tombik müdavimi. Günde 3 saat toplu taşıma kullanır, sokaklarda dolanır. Kendi gibi koşuşturanlara bakınır. Dışarıdan ölüm sessizliği takınır, İçinde dünyanın stresi vardır. Çok okur, çok konuşur ve genelde de boş konuşur. Oturuyor sıkılır korkusuyla da tüm bunları saliseleri doldurur. Bazen de kendi kendine yolda yüksek sesle söylenip durur. Deli mi? Bakışını üstünde hissedince de sonra ekini atın diye güler, sessizce arkalarından geçip gider. Her bölümde herhangi bir konuda gevezelik edeceğiz sizinle. Daha doğrusu ben ve kafamdaki çeşitli konuklar aramızda laflayacağız. Yoldan geçen her dinleyiciye kapımız açık. Hoş geldiniz efendim 20-25 dakikalık vapur tartışmalarımıza, Vapur Filozofu ve dostlarının zırvalıklarına. Çaylarınızı alın, tostunuzu bastırın, boğaz manzarasına dalın da artık başlayalım. 21. Bölüm Taksiler üzerine. Bugünkü konumuz taksiler. Efendim bu haftaki konumuz İstanbul'un ve diğer şehirlerin bir başka ulaşım aracı. Yeni fiyat tarifesine geçene kadar, yani 2 sene öncesine kadar da bulunmama sıkıntılarıyla gündem olmuş motorlu bir taşıt. Nedir efendim taksiler? Efendim taksi kelimesi Fransa'daki voiture à taximètre, yani taksimetre ile çalışan arabanın kısaltması olarak doğmuştur. Buradaki taksimetrenin kökünde tax yani vergi kelimesi vardır. Hatırlayalım, ikinci bölüm vergiler üzerinde epey incelemiştik. Taxare kelimesi, Latince olan taxare bir çeşit değer biçmeydi. Dolayısıyla voiture à taximètre lafıyla da vergiyi ölçen bir cihaza, yani taksimetreye sahip araçlar kastedilmiştir. Elbette artık bu kullanım İstanbul'da geçerli değildir. Zira ticari olsun olmasın hareket eden her araba bir açıdan vergilere tabi. Ama Fransa örneğimize dönersek ilginç bir nokta şudur ki bu kelime öyle motorlu taşıtlarla değil, 19. yüzyılda at arabalarına binenlerden mesafeye bağlı ücret alınmasıyla ortaya çıkmıştır. Bu da gayet olağandır. Zira şehirleşme gelişmiştir ve kentli sınıf burjuvazi de artık bu şekilde kısa mesafe yolculuklar yapmaya ihtiyaç duymuştur.
Hatırlarsınız öncesinde asil sınıfa ait bu at arabaları sonrasında şehirlerde tercih etmeye başlıyor. Yani bir taksi plakası sistemi zaman içerisinde oluşmuş. Buna geleceğiz. Efendim taksi kelimesinin iki farklı kullanımı daha var. Yeri gelmişken söyleyelim. Bir hava taşıtının kendi motor gücünü kullanarak yerde hareket etmesi. Uçak taksi yapıyor lafı. Bu canınızı sıkar, zira uçmuyordur, bizi bekletiyordur. Diğer taksi kullanımı ise biyolojiden bir uyarana giden küçük organizmalar için. Işığa giden güveler mesela. Ama biz bugün at arabalarından gelmiş sarı vasıtaları tartışacağız taksi olarak. Şimdi biraz tarihine bakalım. Kelime Fransızcadan gelmiş olsa da taksicilik İngilizlere dayanır. 17. yüzyılın başlarına. 1605 senesinde yaya nüfusun yoğun olduğu bölgelerde yine at arabası olarak ortaya çıkmış. O zamanlar Hackney Coach deniyor. Coach bir çeşit dolmuştur. Hackney ise kiralık at demekmiş. 30 sene sonra bu hizmet Londra'da çeşitli noktalara yayılmış ve yasal düzenlemeye geçilmiş. 1635 Hackney Carriage yasası. Bir sene sonra da ilk resmi taksi durağı açılmış. O dönemde atı olan herkes taksici, tabii bu 1605 yıllarına bahsediyorum. 1605 sonrası yıllarda herkes atı olan herkes taksici olabiliyorken artık 1635'e geldiğimizde Hackney Carriage yasasıyla, Fransa'da yine 1637'de bir at kiralama yasasıyla taksi plakası dağıtımları başladı. Buna gelmeden de yine şunun altını çizelim. Taksi kelimesinin ortaya çıkışı 19. yüzyılda. Ama taksi benzeri sistemler az önce de söylediğimiz gibi daha eskilere dayanıyor. O dönemde fiacre deniyor. Fiacre deniyor. Bunun etimolojisini maalesef hatırlayamadım. Araştırırsam eğer size yine bilgi veririm. Yani bu da bir çeşit evet at arabalarıyla yine aynı şekilde sistem devam ediyor. Voiture taximetre gelmeden önce yani bir çeşit evet şöyle söyleyebiliriz. At kiralama lisansları dağıtılıyor. Atlı arabalar yine belli bir ücretle çalışıyor. Ama tamamen 1 kilometre gittik, şu kadar para kesinlikle vereceksiniz tarzı bir fiziksel olarak hem kilometreyi ölçen hem ona bağlı olarak bir şey çıkaran, yani bir taksimetre gerçekten çıkartan sistem daha ileride. Yani taksi mantığıyla çalışan fiakr denen arabalar da var. Yani at arabaları var. Bunlar yine bir lisansa tabi, plakası var. Herkes taksici olamıyor. Herkes fiyakrçı olamıyor, öyle diyelim. Ama gerçekten taksimetreyle mesafeye göre ölçümler daha sonra yapılıyor. Ha burada dikkat çekmek istediğim bir başka noktada taşıma hizmetlerinin 400 sene öncesinde dahi devlet denetimi altında yapılması İngiltere ve Fransa için. Arabaları da biraz inceleyelim. İlk başta arabalar İngiliz dönem dizilerinde gördüğümüz böyle dört tekerli üstü kapalı modeldeyken yaklaşık bir asır sonra Hansom Cab denilen iki büyük tekerli model popüler olmuş. Bu bizim bildiğimiz faytonun aslında aynı görünüyor. Zira bunlar daha hızlı hareket edebiliyormuş ve manevra kabiliyeti de yüksekmiş.
Bu araba 19. yüzyılda da damgasını vurmuş. Taksimetrenin icadı yüzyılın sonunda ismi gayet uzun bir Alman tarafından. Umarım yanlış söylemem. Friedrich Wilhelm Gustav Brunn. Bruhn diye yazılıyor. Friedrich Wilhelm Gustav Brunn. Amaç adil ücretlendirme sağlamak ve fiyatlarda şeffaflık. Şaşırtıcı bir bilgi, at arabalarından sonra petrollü arabalara geçilmiyor. 1897'de Hummingbirds, serçeler adıyla elektrikli taksiler kullanılmış. Sonrasında benzine dönülmüş. Dolayısıyla efendim gayet köklüymüş bizim trafikte bir türlü bulamadığımız bu araçlar. Tabii savaş zamanları Avrupa'da askeri malzeme taşımacılığında kullanılmış. 1940'larda radyo sistemleri entegre edilmiş. Burada taksi telsizleri gelmiş ve taksiler gelişmeye devam etmiş. Şimdi efendim biz taksileri sarı olarak biliriz ama hep böyle değildi. Hatta İngiltere'de siyah taksiler pahalılıklarıyla ünlüdür. İtalya'da hala beyazdır. Fransa'da şehirden şehire değişir. Misal Paris'te siyah üstü kırmızı şeritli, Marsilya'da ise mavi üstüne sarı çizgilidir. Dolayısıyla esas olan şey camların etrafındaki şerittir. Bir şerit varsa o bir taksidir. Tabii sonrasında günümüz taksilerinde her zaman görmesek bile o şekildeydi. İstanbul'da eski taksiler de aynı şekilde siyah eski arabaların üzeri şeritli şeklindeymiş. Sonrasında sarıya geçilmiş. Peki sarı renk nereden gelmekte? Bu 1907 senesinde New Yorklu bir girişimcinin taksi şirketi kurmasıyla bağlantılı. Sarı rengini seçmiş kendisi. <clears throat> 60 sene sonra da hatta Amerika'da bu zorunlu hale gelmiş. Yani taksiler 1967 itibariyle sarı olmak zorundaymış. İstanbul'da hangi tarihten sonra sarıya dönüldü bilmiyorum maalesef. Kimlik yaşım yetmiyor ve internette bilgiye ulaşamadım. Neyse efendim, sarı rengi tercih edilmesi de insanların kolay fark edebilmesiyle ilgili. Yani bizim girişimci onu düşünmüş. Yani hem algılarınıza hitap eden bir renk sarı, hem de bir geçicilik hissi var. Trafik ışıklarına bağlı bir, yani trafik ışıklarına bir çağrışım da diyebiliriz. Ne de olsa taksi geçici bir araç. Sizin arabanız değil, sizi gelir, bir yerden alır, bir yere bırakır, gider. Sarı da aynı şekilde trafikte. Kırmızı durur, yeşil geç demektir. Sarı ama geçici bir durma halini ya da gitmeme öncesi, evet, geçici bir durma halini simgelediği için de sarı diyebiliriz. Ya da belki adam sadece güzel göründüğünü düşündü. Kırmızı kadar insanları korkutmayan, yeşil kadar da rahat hissettirmeyen bir renk olarak sarıyı seçti. Bilemiyorum. Efendim taksiler teoride şu şekilde çalışır. Açılış ücreti vardır. Şu anda 44-45 lira olmalı. 46 da olabilir. Ama malum kriz, fiyatlar değişir, ben videoyu yayınlayana kadar değişir vesaire, geçelim.
Hadi 50 lira diyeyim. 50 lira açılış ücreti vardır ve kilometre başına da ücret kesilir. Hatta bir bekleme süreleri de işletilir. Dizilerde görürüz bunu. Ana karakteri takip eden biri 2 saniyeliğine arabadan iner, şoföre beklemesini söyler. Tabi bedavaya olmayacak bu. Bu da bir bekleme süresi olarak işletilir. Neyse, tüm bunlara bağlı olarak bir rakam çıkar ve siz onu ödersiniz. Peki, pratikte nasıl olur? Durdurduğunuz taksiye geleceğiniz yeri söylersiniz. Taksici bey beğenmez, sizi bırakıp gider. Ya da kabul eder ama kelimenin her anlamıyla dolandıra dolandıra, kimi zaman kavşaktan dönmeyi unutup ileriden geçirip götürür. Eskilerin bileceği bir başka taktik, taksimetreyi açmayı unutmalarıdır. Bu durumda da yaklaşık bir rakam söylerler, mecbur edersiniz. İndi bindiği konuşalım. Bu da taksiyle nereye gitmiş olursanız olun ödenecek minimum tutardır. İyi de açılış ücreti üstüne kilometre başına efendim öyle bir şey yok maalesef. Sizden 135 lira çıkacak. Hatta 150. Çoğu taksici bey para üstü olmadığını söyler ve 15 liranızın üstüne yatar. Kredi kartı komisyon alır. Ki bu kanunen suçtur. Kredi kartıyla vadesiz olarak, bunu vurgulayalım. Vadesiz olarak yapılan hiçbir satış ürünün nakitle ödediğiniz peşin ücretinden fazla olamaz. Niye? Çünkü ikisini peşin ödüyorsunuz. Aynısı tekelde sigara için de geçerlidir. Ama mesele yani vergi meselesi olduğunda sık sık söylerim. Türkiye bir esnaf ülkesidir. Dolayısıyla elinizden bir şey gelmez. Siz en iyisi nakit bulundurun ve 150 lira yerine 135 ödeyin. Açıkçası efendim, ulaşımdan ziyade kültürel bir sembol olduğunu düşünüyorum taksilerin. İstanbul'a has özellikleri de yansıttığını ve tüm duyularınıza seslendiğini. Hadi onu konuşalım. Bazen durakta, bazen yolda, şimdilerde uygulamalarda bu araçlar sizi beklerler. Görme duyunuz, uyaran renk. Hatırlarsanız biyolojide ki kullanım bir uyarana gitmekti taksi kelimesi. En başta tartışmıştık. Sizin uyaranınız da taksidir. Taksiye taksi yapacaksınız yani. Ve taksiye doğru siz gidersiniz. Bağırırsınız. Taksi diye. Bindiğinizde gözünüz biraz yanar. Bu tütündendir. Tat duyunuz. Koltuklar tozludur. Hapşırırsınız. Koku alma. Sonrasında nefes almaya, camı açmayı denersiniz. Genelde 10-15 sene geriden gelen orta sınıf arabalar oldukları için sizi geçmişe götürürler. Malum eski yerden camları açmaya siyah plastik kolu çevirirsiniz böyle çıkrık sistemini. Oldu size dokunma duyusu. Yani tüm duyular çalışıyor. Tam bir anda kalma egzersizi. Bir mindfulness, bir meditasyon ortamı. Emin olun ki İstanbul'da takside başka bir şey düşünmek zordur. Taksici sorar. Kadıköy neresi abla? Kulaklarınız da çalışıyormuş. KBB ve refleks muayeneniz tamamlandı. Yolculuk parasına sağlık kontrolü. Fena mı? Şoför direksiyonu kırarken dikiz aynasına asılı tesbih sallanır. Siyah püsküllü, kehribar rengi akik taşındandır. Arka koltuktaysanız gözünüz kayar. Ama yanlış anlamasın, yaptığı işi sorguladım ya da flört sanmasın diye hemen bir şey düşürmüş de alırmış gibi yere eğilirsiniz. Ama göz göze geldiyseniz mecbur muhabbet açılacak. Siyaset tehlikelidir. Gerek yok.
Her yerde kurtarıcınız olacak temalarla biraz oyalanırsınız. Memleket genel ama iş güç, hayat pahalılığı, finalde de sizin işiniz de zor. Trafikte biz bir saat dayanamıyoruz. Siz tüm gün uğraşıyorsunuz direksiyon başında ile bitirirsiniz. Bu arada yanlış anlaşılmasın. Karikatürel tarz belki biraz, yani alayarak çiziyoruz. Biraz alaycı şey oluyor ama 20 dakika trafik çekmektense metrodan inip 3 kilometre yürümeyi tercih eden bir insan olduğum için ve İstanbul koşullarını da bildiğim için gerçekten zor bir iş olduğunu da burada vurgulayalım. Konumuza dönelim. Şoförler her tip insan olabilir. Kro diye adlandırdığımız dirseği cama yaslı olanlarından işsiz üniversite mezunlarına, sonradan bu sektöre girmiş emeklilere kadar geniş bir yelpazedendir. Bunların üçüne de denk geldim. Lise 3'te Kadıköy dönüşü babacan bir şoförün kızlar saat 10 olmuş, bakın etraf ipsiz sapsız dolu, torunuma söylüyorum üstüne almıyor, alınmıyor bir türlü, size de söylemiş olayım bari. Öğütlerini de dinledi. Hop çantalar bagaja diye azarlayıp yerinden yardım etmek için kalkmayanlarından. Taksilerde dikkat etmeniz gereken çeşitli noktalar vardır. Bunları İstanbul'da yaşamayanlarımızı bilgilendirmek, yaşayanlarımızı ise acıların ortak oluşunu göstermek amacıyla konuşalım. İlki, ben karşının taksisiyimdir. Bu şu anlama gelir. Köprü parasını siz ödeyeceksiniz. Ama efendim mesele şu. Taksi şu an Anadolu, pardon. Bir takıntılı arkadaşım vardı bu konuda. Anadolu yerine Asya yakası dememi tercih ederdi, kızmasın. Asya yakasındasınız. Yani karşıya geçirmedim ki ben o arabayı. Bir başkası karşıya geçirmiş taksiyi. Ondan da parasını almış gidiş dönüş. Ben Asya yakası içerisinde onu tercih etsem bile köprü parası niye ödeyeyim? Maalesef böyle ödeyeceğim. Kayıtlı olduğu durak Avrupa'da kaldığı için böyle oluyor. Lisede başıma geldi. O zamanların cehaleti anlamamıştık taksimetre açılana kadar. Dolayısıyla durdurduğunuz taksi size bunu söylerse mecbur değilseniz bırakın. Bir diğer lafımız, ikinci köprüden giderim. Şimdi karşıya geçeceğinizi varsayalım. Taksici size bunu söyler ve ikinci köprünün gidiş dönüş parası olan yine bu Aralık ayından bir fiyat 67 lirayı ilave eder. Ki burada da şöyle bir dolambaç vardır. Genelde sizi birinci köprüden götürür. Aradaki fark işletmenin olur. Havalimanı taksisi yine buna benzer bir örnek olarak, yani tam benzer değil ama onu da söylemiş olurum. Havalimanı taksileri de ilginçtir. Şehir içinde yakalasanız da sadece havalimanına gitmek isterseniz kabul eder. Aynı şekilde düz taksiler de havalimanına gitmeleri yasak olduğunu söyleyerek, yasak mı değil mi bilmiyorum ama birkaç kere denk geldim. Yasak olabilir, değişmiş de olabilir eski zaman. Havalimanına gitmelerinin yasak olduğunu söyleyerek sizi havaalanında, yani orada yakın bir yerde indirip yürütür. Boş verin efendim, siz bu taksicileri metroya binin, otobüse binin. Ha bir de yani sonuçta havaalanına kadar iki havaalanına da gidiyor metrolar, öyle düşünün. Ha bir de saat 11.30 sonrası taksi bulmakta zorlanacağınıza da bir değinelim.
İstanbul 101, yani İstanbul Taksicileri 101 diye bir ders açsak böyle olurdu. İstanbul Taksicileri 101 dersimizi değişim saatleriyle tamamlayalım. Niye bulamazsınız? Değişim saati denir buna. Şoförler de değişir. Gece şoförü vardır, normal zaman işte gündüz çalışan şoför vardır vesaire. Taksimetreler de değişir, tarifeler de ikiye katlanır. Bu yüzden de araç bulamazsınız. Hele bir gece tarifesine geçilsin, o değişim tamamlansın. Bir 11'de falan siz gezinmeyin orada burada 11.30'da. Ve bir saat 12'yi geçsin. Tamam, o zaman rahatsınız. 12.30'dan sonra evet rahatsınız. Şimdi efendim ailemle, arkadaşlarımla tek başıma olsun günün çeşitli saatlerinde bir yakadan ötekine, yani farklı yerlerin taksilerinde deneyimlerim var. Fakat içlerinden biri sizi de şaşırtabilecek bir anı olduğundan onu anlatmaya karar verdim. Taksiciyi dolandırmak zorunda kaldım. Aralık sonu Harbiye tarafında bir konserden çıkmıştım. Saat 11 civarı tek başımaydım. Buldum, taksiye atladım. Açıkçası uğraşmak da istemedim. Uygulamadan da baktım ne kadar tutar. Tabii uygulamadan çağırmamıştım. Ben sokaktan çağırmıştım ama tahmini bir şey olsun diye. 400-500 civarı diyorum. Yaklaşık bir şeyler düşünüyorum kafamda. Neyse efendim, adresi söyledim. Taksimetre açıldı. İkinci köprüden giderim dedi. İyi de birinciye yakınız diyemedim. Kafa salladım. Oturdum. Şoför abi gençti. Benden herhalde 5-10 yaş büyüktü. Nispeten konuşması düzgündü. Biraz sohbet ettik. Klasik sorular. Az önce konuşmadığımız memleket. Yine memleket meselelerinin hem memleket meseleleri hem neredesin abi muhabbeti konuşulur. Takside mutlaka. Memleket, iş güç, hayat pahalılığı. Sivaslıymış. Üniversitede mühendislik okuyormuş. Sonra da iş için gelmiş buralara. Okulu bırakmak zorunda kalmış vesaire. Ben de anlattım biraz. İktisat okuyorum deyince gelen "Aa ne güzel, bankaya memur ol" tavsiyesine onay verdim. Bir süre sonra şöyle bir teklif geldi. Abicim bak şimdi ben taksimetreyi kapatayım. Yoksa sana da çok yazar, bana da patron kızar bu saatte seni aldım diye. Malum değişim saati yaklaşıyor. Aramızda halledelim. Şimdi çalışsa bu sana 800-900 falan çıkarır. Biz onu 750 yapalım, makineyi kapatayım. Ve ben daha düşünemeden, daha hiçbir şey söyleyemeden makine kapandı. Elbette ne yapacağımı bilemedim. Binerken sorduğumda tabii bilmeden mutlaka bir yaklaşık fiyat sormanız gerekir. Abi Ataşehir'e ne kadar diye bir sormanız gerekir mesela. Yaklaşık 600'müş ama nasılsa 900 liraya dayanmıştı bu rakam. Saat de ilerliyor. Her durumda diyelim ki metrobüste başka bir şehre bile gitsem bir müddet sonra taksi bulmam gerektiğini de biliyorum. İndi bindi de var. Orada da 135 ama üstüne yatacaklar tabii o zaman 135 değil de 150 belki gidecek falan bilemiyorum. Ben de kafa sallayıp Oturmaya devam ettim takside. Köprüye geldik. Tahmin edebileceğiniz gibi ikinci değildi. İkinci köprüden gidecekti güya. 67 lira yazdığını söylemişti. Ama <laughs> olmadı. Israrla ve de bana şey diyordu. Bak trafik açık olsun diye ikinciye geldik. İyi de efendim ben Ortaköy'den geçtiğimizi anlamıyor muydum? Aşağıda cami var, sağda ileride hemen okulum. Neyse ona da tamam dedim. Ona da kafa salladım. Sonra bir yandan cüzdanıma bakıyorum para var mı acaba diye. Yanımda söylediği rakama yetecek kadar da vardı. Ama hem köprü adı yani konusunda birinci köprü, ikinci köprü dolandırıcılığı, hem taksimetre kapatma hileleri yapılmıştı ve ben bunlara kanmak da istemiyordum. Uygulamadan gördüğüm fiyat da farklıydı zaten. Ben de dönüş yolunda köprüyü geçtikten sonra pazarlığa başladım. Sohbet arasında bir yandan Sivas'ı, taksiciler odasını vesaire övüyor. Bir yandan da abi ya 750 lira da o çok, öğrenciyim benlerle işte. Harçlığın çoğu konsere gitti zatenlerle. İşte 700'e geldik, 650'ye geldik. Elimden geldiğince fiyatı aşağı çekmeye çalışıyorum. Yaklaştığımızda ise ya benim o kadar param yok, ineyim ben artık burada dedim. Taktik bir çeşitti. Yolun ortasında beni indirir miydi bilmiyorum. Ama tuttu. Yok ya gecenin yarısı inme şimdi hemen hallederiz yakın zaten falan dedi. Ne kadar var diye sordu. Geldik. Tabii o zaman da daha söylemiyorum elimde ne kadar para olduğunu. Herhalde elimde 600 var desem kabul etmeyecekti. Neyse geldik. Arabadan inerken ben de ona 3 tane 200'lük banknot verdim. Bu kadar var dedim. Sonra da kaçtım. Dostlar şu hayatta fark ettiğim bir şey de dolandıranın hızıdır. Mağdur olan başına geleni algılama çabasıyla dona kalır. Genelde taksiler sizi indirir indirmez kaçar ya. İşte ben de o gün bir ilke imza atmış oldum. Kaçan oldum. Şoför abi aldığı paraları sayarken hala kara kara düşünüyordu. Ve uzun bir sürede arabasını çalıştıramadı. Yani efendim öncesinde fiyat kontrolü, yani fiyatı sormanız, binerken yine evet hem uygulamadan vesaireden kontrol, hem binerken sormak, yolda pazarlık ve inerken de öğrenciyim kartlarıyla bu masaya oturursanız bu taksi yolculuğunu konser biletinden ucuza mal etmeyi başarıyorsunuz. Ve ben de güzel bir anı olarak bunu anlatmayı, konuşmayı ve sizinle paylaşmayı açıkçası gayet keyifli oldu benim için de. Bakalım size de yani eğer denk gelirseniz öneririm. Tabii benim öğrenci vesaire kartını oynamamda daha kolay olmuş olsa da belki sizin için o kadar kolay olmayabilir. Öncesinde Köprü hileleri olsun, yine kontroller olsun vesaire, bütün bu konuştuklarımızı aklınızda bulundurmanız ve mecbur kalmadıkça da bu sarı araçlara binmemeniz olacaktır. Ama tüm taksiciler aynı değildir. İyileri vardır, kötüleri vardır. Tüm insanlar aynı değildir vesaire diye buradan da trafiğin içerisinde bunun sadece bir komedi olduğunu da altını çizerek bölümümüzü yavaş yavaş toparlamış olayım. İskeleye yaklaştık. Benim sesime, sizin de kulaklarınıza sağlık. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben Eylül Sunar. Namı diğer Vapur Filozofu. Kimlikte 21, görüntüde 17, ruhunda 57. Hayatta didinen hem herkes gibi hem de kimse gibi alelade biri. Kadıköy-Beşiktaş hattının hiç de çatlak olduğunu göstermeyen, gözlüklü, sempatik, biraz da tombik müdavimi.